Bu hafta zihinsel olarak oldukça yoğun geçebilir. Ayın 24 Temmuz itibariyle burcuna geçişiyle birlikte duyguların hızlanıyor, düşüncelerini ifade etme arzun artıyor. Ancak Merkür Retrosu'nun da etkisiyle iletişimde dikkatli olman gereken bir dönemdesin. Söylediklerinin tam olarak karşı tarafa geçmemesi, eski bir mesajın yeniden gündeme gelmesi veya sosyal medya kaynaklı bir karışıklık yaşanabilir. Güneşin Aslan burcuna geçişi sana zihinsel canlılık getiriyor. Yazmak, konuşmak, öğretmek ya da kısa yolculuklar yapmak için istekli olabilirsin. Ancak bu enerji, egosal ifadelere de zemin hazırlayabilir, haklı çıkma çabası yerine derinlemesine dinlemeye odaklanmalısın. 25 Temmuz'daki Venüs-Plüton karşıtlığı, bir arkadaşlık ilişkisinde yüzleşmeler getirebilir. Geçmişte görmezden geldiğin bir gerilim, bu kez daha net açığa çıkabilir. Bu enerji hem duygusal hem de maddi paylaşımlarda sınırlarını netleştirme ihtiyacını artıracak. 26 Temmuz'daki Yengeç Yeni Ayı, özdeğer, maddi güvenlik ve kişisel kaynaklar konularında yeni bir sayfa açmanı destekliyor. Para kazanma yollarını gözden geçirebilir, özgüveninle ilgili dönüşümler yaşayabilirsin. Özellikle zihinsel üretkenliğini maddi kazanca çevirme fikri ön plana çıkabilir. Mars-Uranüs üçgeni, sezgisel bir aydınlanma veya içsel bir farkındalık patlaması yaratabilir. Özellikle yaratıcı projelerde, eğitim ya da yazılı içerik üretiminde ani ve ilham verici bir enerji alabilirsin. Bu enerjiyi iyi planladığında büyük bir adım atma potansiyeli var. Haftanın mesajı: Zihinsel karmaşayı sustur, gerçek rehberin iç sesin olacak. Dikkat edilmesi gerekenler. Aynı anda her şeyi çözmeye çalışma. Sosyal çevrenden gelen bilgi bombardımanı seni yorabilir. Sadece gerçekten ihtiyaç duyduklarını zihninde tutmak, sadeleşmene yardımcı olur.